Merhaba arkadaşlar, hasadımız, salep hasadımız devam ediyor. Annem de o tarafı tek başına söküyor. Bakın sabahtan beri ilerlediği yer ee, kaç metre? yedi sekiz metre. Otura otura söküyor. Evet baba, sök görelim bakalım. Çapaya gerek kalmıyor ama biz yine çapa vuruyoruz. Daha da kolay olsun diye. Evet, yumruları alıyoruz. Aslında biz çiçekleri kesiyorduk. Bu sene niye kesemedik? Yok Anadolu Ajansı gelecek, yok Show T V gelecek, yok şu gelecek, yok bu gelecek diye bekliyoruz. Gelenler oldu. Diğerlerini de bekliyoruz. Ondan kesmedik ama şu üst tarafları kesiyorum yani yavaş yavaş. Evet. Bunlar da hasat edilen yumrularımız bakın. Fındıktan büyükleri alıyoruz. Fındıktan küçükleri, nohut gibi olanları bırakıyoruz genelde. İdeali bu zaten. Böyle patates gibi falan beklemeyin. Evet bakın şu taraflar hasat edilecek yerler daha var. Şu taraflar, ön tarafımız bu fideleri geri diktiğimiz yerler. Onlar da çiçeklenmeye başladı. Bir yandan koparttık ama çiçeklerini keseceğim. Ama zamanım yok. Toprağı iyice karıştırıyoruz ki yumrularını sökerken düşüyorlar. Yağmur yağsın bu arkamızda komple salep çıkıyor yeniden. Başak yapılıyor yani. Evet. Annemin söktüğü yumrular. Sabahtan beri burada. Şurayı hasat ettik. Şöyle etrafı da göstereyim size. Şurada salepler vardı, biçtim.
Evet, şuralar aslan ağızları var. Arılar var. Şurası çayır salebi komple. Yeni açacak olanlar var. Komple çayır burası. Bakın. Daha açmadılar. Açanları var. Şurada orman salebi var. Yetiştirmeye uygun değil. Aslan ağızları. Otlar çok uzadı. Yetişemiyoruz. Evet, serapiyesler. Arı salepleri. Serapiyes, arı salepleri. Şu taraflarda serapiyes. Otlar çok yoğun olmadığı müddetçe sıkıntı yok. Evet. Şuralar aslan ağızları, serapiyesler. Bakın. Bura fide e, hasat edildikten sonra geri dikilen yer. İki yıl önce hasat edip geri diktik. Şu anda yoğun salep var. Bazılarının diplerinden böyle iki üç tane birden gelmiş fideler. Durdukça çoğalıyor. Bakın şimdi şurası yoğun değil mi? Şurada hiç salep görünmüyor gibi. Bak tek tük görünüyor gibi. Ama öyle değil. İçleri salep dolu. Daha çiçeğini açmamışlar. Farklı türler var. Bakın. Evet. Bakın. Görüyorsunuz. Farklı türler var. Daha çiçek açmamışlar. Bakın. Dolu. Yani şu bölge salep dolu ama daha çiçeklerini açmamışlar. Yok gibi görünüyor ama öyle değil. Araları salep dolu. Evet, serapiyesler. Burası işte hasat edilip geri dikilen iki yıl önceki yerimiz. Çayır salepleri. Daha yeni çiçek açacaklar bakın. Evet, yine bir çayır salebi. Bakın bunlar da yeni açmaya başladı. Çayır salebinde iki üç çeşidi var. Evet, hasattan sonra dikilen yerler. Topbaş. Evet, şurada bakın. Çayır salebi. Evet. Hiç salep yok gibi görünüyor. Böyle tek tük gibi görünüyor değil mi? Halbuki öyle değil. Bakın. İçleri salep dolu. Türleri farklı olduğu için daha açmamışlar. Bakın. Şimdi şu bölge Serapiyes. Ama şurada salep yok gibi duruyor. Ama şöyle biraz bakıyoruz. Hep salep dolu bakın. Hep salep dolu içleri.
Burası da annemin çilekliği. Hay maşallah. Şunlar Ege bölgesinin salepleri. Santa Origins dedikleri. Bunları denedik burada. Sıkıntı yok şu anda. Şu bölge çayır. Yılan dili. Yumruları patates gibi olur. Yetiştirilmeye pek uygun değil. Şu ota bakın. Burayı hep kesmem lazım ama işte yetiştiremiyorum. Evet bakın. Serapias. Şuraya doğru çayırlar yoğunlukta. Bakın göstereyim. Şöyle görürsünüz. Daha yakından görürsünüz. Bakın. Çiçekli olan taraf, bak çiçeksiz olan taraf. Bunlar daha açmadı. Görüyorsunuz salep dolu araları. Onların zaman bakın şunları biçtim. Salep ile birlikte. Otların içi salep dolu. Daha açmayan da çok. Bunları hep biçmem lazım. Şuradan itibaren biçtim. Salep ile birlikte. Salep ile birlikte biçiyoruz. Seneye daha iri geliyorlar. Bakın. Aralar hep salep. Görüyorsunuz. Hep salep bunlar. Buraları biçtim. Orayı biçeceğim. Aslında bu otların bu kadar uzamaması lazım. Ama biz hangi birine yetişeceğiz? Evet. Aslan ağızları. Burada içinde morya da var. Buralar hasat edilecek. Evet. Burayı hasat edip geri diktiğimiz yerler. Çiçeklerin hep kesilmesi lazım. Yani çünkü yumru atmaları kolaylaşır çiçeklerini kesersek. İşimiz çok. Başka videolarda görüşmek üzere.